Yavaş bir şekilde. Biraz açıl, biraz açılın. Kay biraz böyle, kay, kay, kay.
Demire, bırakmıyoruz demiri.
Abi o ne demir? Ha aşağıya iniyor. İn aşağıya, ine, ine. Öğretmenim.
Yok yok.
Ben büyük bir büyük bir ünlü oldum.
Gel bakalım. Yaptın mı? Gel bakalım. Evet. Uzat kollarını. Ayaklarını
Gel. Dönüyoruz şimdi. Aferin. Gel.
Evet. Uzat kollarını, uzat.
Terlikler düzgün bir şekilde bırakıldı mı?
Yavaş, tek, tek sıra olun. Yavaş, yavaş, yavaş. Evet, yavaş, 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 yavaş. Tek sıra olun, yavaş, yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Buraya tek sıra olun burada, tek sıra olun burada. Evet, geç sıraya. Tamam, yavaş. Çıkma, çıkma, bekle. Tamam, fark etmez. Geç arkasına. Tek
Herkes böyle ip gibi olsun bakalım. İp gibi olalım. Evet, sıraya geç. Gel şöyle. Geç. Geç. Geç böyle. Kay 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 kay. Kay. Geç. Geç böyle, aferin. Geç. Geç, bekle.
Tamam hadi kayın ayağına. Kay bakalım yavaş. Evet, aferin sana. Sen buradan, oradan, buradan, buradan, kay. Kay buradan, kay.
Evet, sıradaki gel. Bekle. Süpersin, geç şuraya hadi. Altlarınızı ıslatıyorsunuz. Yıkan yıkan, suyun altına gir ama suyun altına girmiyorsun. Evet.
Benim adım Sadem. Yüzmeyi çok iyi biliyorum. Antalya'da öğrendim. Ee, havuzlar çok güzel, sıcacık. Ama başta bir giremiyoruz. Alışıyoruz. Yani kaydırakları iyi ki yapmışlar. Çok teşekkür ediyoruz.
Yüzme biliyorum. Çok güzel geçti. Yüzdük. Ee, işte sonra da kaydık. Büyükşehir Belediyesi çok teşekkür ederiz.
Ben burada yüzme öğrenmeye başladım ve çok eğleniyorum.
Yüzme biliyorum, burada çok eğlendim.
Ben yüzme biliyorum ve yüzme kursuna geldiğim için de çok seviniyorum. Yüzme kursu çok güzel bir şey. Hem bir yere git, yüzmeye gittiğin zaman da boğul, boğulurken yüzebilirsin. Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Benim adım Nehir. Ee, bu yüzme kursundan zaten çok memnundum. Ee, artık paralı da değil yani. Gidiyoruz, hocalar bize öğretiyor. Kayıt yaptırdık. Bir sürü arkadaşlarımız içinde var. Eğleniyoruz. Hem yüzebiliyoruz, yüzmeyi öğrendik. Kaydıraklardan da kayabiliyoruz, atlayabiliyoruz. Ee, bu belediyeye de çok teşekkür ediyorum.
Güzel geçiyor, eğlenceli geçiyor. Çocuklarla beraber geliyoruz. Ablasını getirdi Ömer de. İşte haftada iki defa giriyorlar birer saatliğine. Yetiyor, güzel geçiyor. Devam etsin istiyorlar. Çok eğleniyorlar. Hoşuna gidiyor aslında. Bazen eve geldiği zaman keşke diyor devam etse, hani hep içinde kalsam. E, kalabalık olunca belirli saatleri oluyor tabii ki. Memnun kaldık. Güzel geçiyor yani. Bu sene herhalde burada oldu. Ben bu sene gördüm daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Ama her sene olursa daha iyi olur bizim için. Çocuklar için eğlenceli olur. Ömer Paşa da seviniyor böyle kalabalığı görünce, ablasını görünce. <laughs> Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyoruz. Her sene olursa daha iyi olur tabii, hani imkanlara bağlı olarak. Teşekkür ediyoruz herkese. Emeği geçene, yardımlar geçene, öğretiyorlar, eğitiyorlar. Bir ön eğitim oluyor onlar için. Yani temeli sağlam oluyor. <laughs>